Evet, Marina Kafe'nin oradayız. Deniz uçağının olduğu yerde. Şimdi sıfır nokta iki gramı burada deneyeceğim. Gerçi denemeye başladım. Her atış balık. sıfır nokta iki gram jigle. Şöyle sarı simli. Evet, güzel bir şey geliyor. Evet.
Biraz daha kayayım da direklere
Yine güzel bir balık.
daha iyi ya.
Yani dibe inerken balığı alıyoruz.
Yapma ya. Vallahi çok iyi be. Abi şey ha. Dolaştılar. Kaç gram atıyorsun şimdi? sıfır iki mi yine?
Aynen sıfır nokta iki devam.
Vay anasını. Hakiki hafif takım sizde be abi.
Evet, balığı aldım. Yine aldık balığı.
Yo, beyaz mı taktın?
Yok, sarı simli. Ya ışıklı merada şu anda sarı simli gerçekten başarılı buluyorum.
Bu çok pis bağımlılık oldu yalnız ha. Yani evde duramıyoruz ha. Yazı yok.
Çok güzel geliyor yani. Evet, şu anda yine aldık balığı. Aynen öyle.
Efendim iyi akşamlar.
Efendim iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Saygılar, sevgiler.
Gireceğimiz.
Atıyoruz ve bekliyoruz.
Ama orada da kızlar varmış üstad, müzik güzeldi ya. Kızları mı?
Ya buranın müzikleri bugün güzel. Abi takılacak yerleri kontrol ediyorsun değil mi? Evet, yine geldi bir iri boy. Kalamayı açıyor.
Gelirse bir yere takıldı.
İşte burada. Evet, saydam renkle. Evet, bayağı çinekop ya.
Vavi, vavi çinekop. Şeyimiz de şu.
Abi dikkat et de öbür balıkları yemesin o kovada.
Evet.
<laughs>
Çok güzel. Aynen.
Güzeldi bu. Şöyle bakalım. Bir yirmi santim rahat var.
Aynen.
Ve şey, etli butlu vallahi.
Evet evet, kalın. Balık kalın.
Abi işte bir her şeyin de bir ustalığı var. O teknenin
Evet. Gene aldık.
bana da bir ot gibi bir şey geliyor ama balığa da benziyor. Aldım be. İyi ki gelmişsin ha, sevgili alıyor. Orada sırmalı.
İkiliye geçtik. sıfır yetmiş beş gram. Altta komo. Üstte saydam mavi.
Abi köstek mi bağlıyorsun abi?
Köstek bağlıyorum. altı yedi santimlik. İğne de şey iğnesi. Normalde jikete takılan iğne yok mu? Onu ısıttım. Düz, düzleştirdim. Çünkü uzun olunca şeyi güzel takabiliyorsun.
İriler saman gibi ya. Harbiden saman gibi.
Yok yok evet. Gövde kalın olanlar var ya, iri, şey, gövdesi irileşenler abi. Onlar güzel oluyor.
Ya böyle tombul olanlar evet.
Tombul olanlar güzel.
Ama böyle boydan şeyden böyle lan şey saman gibi tabii ya. Bunun makbulü on on bir santim olanlar.
dokuz santim altı zaten aslında limit dışı oluyor bunların. Ben öyle hatırlıyorum.
İkili sistemi ben de hazırlayayım bari.
Evet geldi. Ya derinlik değişiyor balığın. İkili sistemde güzel alıyor. Bak yukarıdakinden almış, gördün mü? Dipten gelenden değil de.
Biri olmazsa öbürü.
Evet. Hem aksiyon da güzel.